Windows'ta bir yazıcıyı paylaştırmak da oldukça kolaydır. Yazıcılar klasörünüzde kurulu olan bir yazıcının üzerinde sağ tuşla tıklayın ve özellikler seçeneğinden paylaşım sekmesine gelin. Buradan da bu yazıcıyı paylaştır seçeneğini işaretlemeniz yeterlidir. Ayrıca bu ekrandan yazıcınız için var olabilecek eski Windows sürücülerini ekleyebilirsiniz. Bu şekilde örneğin Vista üzerinden paylaştırılan bir yazıcıyı kullanmak isteyen bir Windows X P sisteme ihtiyaç duyacağı sürücüyü sunma imkanınız olur. Windows Vista üzerinde bir yazıcıyı paylaşmak otomatik olarak genel yazıcı paylaşım sistemini etkinleştirir. Ancak bu ayar bir şekilde elle veya başka bir yazılım tarafından kapatılmış olabilir. Paylaşımı başarıyla yapabilmeniz için Ağ ve paylaşım merkezinden yazıcı paylaşımının etkin olması gerekir. Bu ekrandan aynı zamanda sistemcilerin erişimi için şifre sorulup sorulmayacağı da belirtilebilir. Eğer şifre gerekli ise bunun bilgisayarınızdaki yerel bir hesabın şifresi olması gerektiğini unutmayınız. Baskı ilk adımda yazıcının kalitesiyle ilişkili olsa da çıktı kaliteniz diğer faktörlerin de etkisi altındadır. Ekranda gördükleriniz ile çıktıda görünenler eşdeğer olmayabilir. Bilgisayar monitörleri R G B çıkışı verirken yazıcılar renkleri farklı oranlarda karıştırarak C M Y K modunda kağıda aktarırlar. Bu iki yöntem aynı renk metodunu kullanmadığı için görüntüler arasında renk kayması gibi farklılıklar görülebilir. Monitör ayarlarınızı değiştirerek çıktıdaki görüntüyü ekrandaki görüntüye eş yapabilirsiniz. Renk farklılıklarını gidermek için elle veya I C C renk profil dosyaları yardımıyla ayarlamalar yapılabilir. Ayrıca baskısı alınan resimler bilgisayarda büyük görünebilse bile kağıt üzerinde çok küçük veya bozuk kalabilir. Bunun sebebi çözünürlük farklıdır ve baskısı yapılan görüntü çözünürlüğünün yeterli boyutta olması gerekir. Kurulumlarının basit olması yanında doğru sürücü yükleyip belirli aralıklarla bakım yaptıktan sonra yazıcılar kolay kolay sorun çıkarmazlar. Yazıcıların türlerinden bağımsız olarak birçok problemi ortaktır. Ancak çözüm önerileri ve noktaları her tür için farklı olabilir. Yaygın yaşanan yazıcı problemleri olarak bağlantı problemleri, çıktı verememe, yanlış boyutlarda çıktı verme, yanlış yazıcıdan çıktı verme, problemli baskılar veya boş kağıt çıkartma, kağıt sıkışması veya fazla kağıt çekme, hatalı veya bozuk çıktılar, sarf malzemesi artıkları ve enerji problemleri sayılabilir.
Tüm çevre birimlerinde olduğu gibi yazıcılarda da her türlü hata durumunda ilk kontrol edilmesi gereken yer bağlantılardır. Bağlantı problemleri her zaman yazıcının çıktı almaması sonucunu doğurmaz. Bazen kısmi temas eden L P T portları farklı sorunlara sebep olabilir. Bunun için kabloların sağlam olduğundan ve bağlayıcılara tam olarak oturduğundan emin olun. Ayrıca bazı U S B yazıcı sürücüleri bağlantı yaptığınız U S B portunu adresler. Yazıcı başka bir porta takılırsa bunu otomatik olarak algılamaz. Bağlantı sorunu yaşayan yazıcılar çevrim dışı olarak ayarlanır ve daha silik bir simge ile gösterilirler. Bir yazıcı sistemde kurulu olmasına rağmen çıktı alamıyorsa sırasıyla aşağıdaki adımların kontrol edilmesi gerekir. Öncelikle bir bağlantı veya elektrik problemi yaşanıyor olabilir. Çok basit bir şekilde yazıcı kapalı veya uyku modunda olabilir. Bazen yazıcı sisteme bağlı ve açık olsa bile Windows bunu algılayamaz ve yazıcı çevrim dışı durumda kalır. Bu durumda yazıcının elle çevrim içi duruma getirilmesi gerekir. Kağıt tablasında kağıt bitmiş veya tabladan yazıcının beklediğinin dışında yanlış boyutta kağıt konulmuş olabilir. Çok yaşanan bir diğer yanılgı da yazıcının yanlış tablasına kağıt konmasıdır. Birden fazla kağıt tablası bulunan yazıcılar çoğunlukla kağıt bulunan tablayı otomatik algılasa da zorunlu bir şekilde bir tablayı kullanmaya ayarlı yazdırma komutları da olabilir. Her tür yazıcının en sık yaşadığı problem ise yazıcı içerisinde kağıt sıkışmasıdır. Bu sorun çoğunlukla yazıcı ile değil kullanılan kağıt türü ile ilgilidir. Bu hataların bir kısmı aynı anda ortak belirtiler de sergileyebilir. Biriktirici kısmı yazıcının problemli olduğu durumlarda dokümanları saklar ve yazıcı çevrim içi olduğunda yazdırma işlemine kaldığı yerden devam edebilir. Yazıcıların varsayılan kağıt tabla ve kağıt boyut seçenekleri yazıcı tipine göre değişiklik göstermektedir. Bu seçenekleri bulabilmek için Yazıcılar ve Fakslar uygulamasında yer alan Aygıt Ayarları kısmına tıklamanız yeterli olacaktır. Buradaki ayar listesini kullanarak hangi tabloda hangi kağıdın bulunacağını ayarlayabilirsiniz. Olması gerekenden farklı boyutlarda gelen çıktılar, kullanıcının ayar yaparken yanlış bir şeyler yaptığının göstergesidir.
Birçok program Windows'un varsayılan ayarları ile yazdırma işlemi yapar. Bazı yazılımlar ise yazdırma öncesinde detaylı ayarlar yapmanıza izin verir. Kağıt boyutu, yönü ve tabla seçenekleri birden fazla noktadan ayarlanabilir. Bu yüzden doğru yeri ayarladığınıza emin olun. Bir Windows yazıcı biriminde aynı tip ayarların yapılabildiği üç farklı bölüm olabilir. Bir nokta Windows yazdırma varsayılanı, bir nokta aygıt varsayılanı, bir nokta da geçerli yazdırma ayarları olabilir. Uygulamanızın hangi ayarları dikkate aldığını tam kestiremeyebilirsiniz. Benzer şekilde yazdırma sürücüsünde bazı ayar noktaları diğer nokta ayarlarını bloke edebilir. Bu sebeple olası tüm ayar noktalarını aynı şekilde ayarlamanız işinizi kolaylaştıracaktır. Windows bir yazdırma sunucusu gibi davranır. Yazdırma sunucusuna yazıcılar klasörünün içerisine sağ tuşla tıklayarak erişebilirsiniz. Bu uygulama ile tüm yazıcılar için geçerli olan kağıt boyutlarını, bağlantı noktalarını, sürücüleri ve biriktiriciyi yönetebilirsiniz. Genellikle özel boyutlardaki kağıtlara çıktı alma ihtiyacınız olduğunda kişisel tanımlamalarınızı yapmak için bu uygulamaya ihtiyaç duyabilirsiniz. Birçok uygulamanın iki tip yazıcı ayarı bulunur. Bunun en pratik örneğini Word veya Excel gibi Office uygulamalarında görebilirsiniz. Birinci ayar hızlıca ön tanımlı olan yazıcıya varsayılan değerler ile çıktı göndermenizi sağlar. İkinci seçenek ise hem yazıcı seçimi yapmanızı sağlar hem de parametreleri değiştirme olanağı sunar. Birçok kullanıcı yazdırma işlemi için hızlı gönderme tuşunu kullanır. Bunun için en sık kullanılacak yazıcının varsayılan yani birincil durumda olması gerekir. Varsayılan yazıcıların simgesi üzerinde bir kontrol işareti yer alır. Varsayılan olmayan bir yazıcıyı varsayılan olarak atamak için üzerine sağ tuşla tıklayın ve varsayılan yazıcı olarak ata menüsüne tıklayın. Windows'ta yazıcılar genellikle özel ayarlar gerektirmez. Kurulum ardından çoğu yazıcı varsayılan olarak A dört çıktı alacak şekilde otomatik ayarlı durumdadır. Her Windows sürümü yerleşik bir yazdırma sunucusu gibi davranır. Yazıcılar klasörüne geldikten sonra sağ tuş menüsünden sunucu özelliklerine ulaşabilirsiniz. Formlar sekmesinde tüm yazıcılar tarafından kullanılacak kağıt türleri ve boyutları listelenir.
Eğer özel bir boyut kullanılacaksa öncelikle buradan uygun kağıt ebadını ayarlamalısınız. Bağlantı noktaları ise olası tüm bağlantı noktalarını listeler ve bunları yapılandırmanızı sağlar. Sürücüler kısmında kurulu yazıcıların sürücü bilgileri yer alır. Gelişmiş sekmesi ise sunucu ile ilgili davranışları özelleştirebilmenizi sağlar. Dediğimiz gibi yazıcılarda varsayılan ayarlar çıktı almak için yeterlidir. Burada sadece farklı bir kağıt türünü yazıcıya atamak istemeniz durumunda dikkat etmeniz gereken bir husus vardır. Varsayılan kağıt seçiminin geçerli olması için birden çok noktada ayarlama yapmanız gerekir. Farklı programlar farklı ayarlama bölgelerini dikkate alıyor olabilir. Özellikler ekranına ulaştığınızda genel sekmesindeki yazdırma tercihleri, gelişmiş sekmesindeki yazdırma varsayılanı ve varsa yazıcının kendi aygıt ayarları sekmesi bu ayarları yapmanız gereken yerlerdir. Bazı durumlarda baskı üzerinde olmaması gereken bir çizgi, leke ve benzeri izler bulunabilir veya renkler doğru olmayabilir. Bu durum yazıcılar hakkında duyacağınız en yaygın şikayetlerden birisidir aslında. Diğer bir problem de kağıdın hiçbir baskı olmadan çıkmasıdır. Problemli baskılarda tüm yazıcılar için ilk olarak toner veya kartuş akla gelmelidir. Kartuşun dolu, sağlam ve doğru şekilde takılı olup olmadığını kontrol edin. Eğer burada sorun yoksa her yazıcı türü için farklı belirti ve sorun giderme ipuçları gözden geçirilmelidir. Bu tip bazı problemler fiziksel temizlik ile giderilebilirler. Dot matris yazıcılarda en olası sebep yazıcı kafası veya döner merdanenin kirli veya zarar görmüş olmasıdır. Kafa temizlenmeli, sorun devam ediyorsa değiştirilmelidir. Merdaneler de denatüre alkolle temizlenebilir. Eğer sorun metin içindeki karakterlerin kağıdın altından ya da üstünden taşması şeklinde ise kafanın ayarlanması gerekiyordur. Eğer çıktı soluksa ve şeridin dolu olduğundan eminseniz yazıcı kafası merdaneye yaklaştırılmalıdır. Tüm müdahalelere rağmen kağıdın bir tarafındaki görüntü iyileştiği halde diğer taraf bozuk kalıyorsa merdanenin ayarlanması gerekir. Ancak ürünün garanti dışı kalmaması için bu işlemin teknik servis ortamında yapılması gerekir.
Püskürtmeli yazıcılarda mürekkebi kağıt yüzeyine fışkırtan ince tüplerin bir araya gelmesiyle oluşan ve nozzle adı verilen bir parça vardır. Uzun süre kullanılmayan yazıcılarda tüp içerisinde kalan mürekkep kurur ve arkadan gelen mürekkebi engeller. Bu durum boş kağıt çıkmasına sebep olabileceği gibi bazı renklerin olmamasına da sebep olabilir. Ayrıca yazılım aracılığıyla yapılan bir kafa ayarı söz konusudur. Özellikle yazıcının düşmesi, hareket ettirilmesi veya yazıcıya çarpılması gibi durumlarda kafanın tekrar ayarlanması gerekir. Lazer yazıcılar yapıları gereği birçok farklı sebepten dolayı sorunlu baskılar üretebilirler. Sorunların çoğu toner kartuşu kaynaklıdır ve değiştirildiğinde ortadan kalkacaktır. İlk refleksiniz farklı bir kartuş ile denemek olmalıdır. Farklı kartuşlarla da aynı problemler yaşanıyorsa sorunu yazıcı üzerinde aramaya başlayın. Boş sayfalar genelde yazıcıdaki tonerin bittiğinin göstergesidir. Eğer yazıcınızda toner varsa sınama sayfası yazdırmayı deneyin. Sınama sayfası boş çıkarsa toneri çıkarıp görüntü tamburunun içine bakınız. Eğer görüntü hala oradaysa ya transfer korona ya da yüksek voltaj kaynağı bozulmuştur. Eğer çıktılarınızda toner parçacıkları görüyorsanız yazıcınızın temizlenmesi gerekmektedir. Yazıcının kaynaştırma mekanizması kirlendiyse çıktının özellikle arka tarafında toner parçacıklarının ışıkla meydana getirdiği bir takım izler kalacaktır. Gölgeleme problemi ise tamburun tamamıyla boşalmamasından ya da bir önceki görüntünün fazlaca toner kullanmasından kaynaklanır. Yüklenmiş toner kaynağının yeterli olmaması ya da tonerin istenilen seviyede yüklenmemesi fazlaca toner kullanılmasının sebebidir. Aşırı nem veya düşük sıcaklıklarda baskı alınması da gölgelenmeye sebebiyet verebilir. Çevre ile ilgili tavsiyeler için kullanıcı kılavuzunu kontrol edin. Dikey beyaz çizgiler saçılan toner parçacıklarından tamburu korumak için tonerin engellenmesinden oluşur. Toner kartuşu çıkartıp bir müddet sallarsanız problemin gittiğini görebilirsiniz. Eğer problem halen devam ediyorsa toner kartuşu değiştirin.
Mürekkep lekeli veya benekli çıktılar toner parçacıklarının düzensiz bir şekilde dağılmasından kaynaklanır. Özellikle toner azaldığı durumlarda ortaya çıkar. Bir de yazıcının yere düzgün olarak oturtulduğunu kontrol ediniz. Eğer lekeler düzenli olarak sıralanmışsa kaynaştırma silindirini ve tamburu yabancı madde var mı yok mu diye kontrol ediniz. Bir parça kağıdın altına bozuk para koyup üzerinden kurşun kalemle giderseniz kabartma etkisini görebilirsiniz. Eğer çıktığınızda böyle bir etki görüyorsanız silindir üzerinde yabancı bir maddenin varlığından şüphe edebilirsiniz. Eğer yabancı madde ışığa duyarlı tamburun üzerinde ise toner kartuşunu yenisiyle değiştirmek zorundasınız. Lazer yazıcılarda dört adet silindir bulunmaktadır. Kaynaştırma kısmında yer alan ısı ve basınç silindirlerine ek olarak diğer silindirler kağıdın tabladan alınmasında ve dışarı verilmesinde görev alırlar. Bu silindirler kağıdın hareket sırasında buruşup sıkışmasına engel olabilirler. Eğer yazıcınızda kağıt sıkışmasıyla sıkça karşılaşıyorsanız kullandığınız kağıdı değiştirmeniz gerekebilir. Yapısında pamuk bağı bulunduran kağıtlar diğerlerine göre daha fazla oranda sıkışmaya neden olmaktadırlar. Yazıcıların çoğunda kağıt sıkışması problemiyle karşılaşabilirsiniz. Ancak bu sorun püskürtmeli ve lazer yazıcılarda daha çok olur. İlk olarak kağıt tablasındaki kağıtları yeni bir kutudan çıkarttığınız kağıtlarla değiştirip deneyiniz. Çünkü bu problem çoğunlukla yazıcının kendisinden kaynaklanmayıp nemlenen kağıtların birbirine yapışmasından kaynaklanmaktadır. Yazıcının fazlaca ısınması aynı probleme sebebiyet verebileceği için çıktı alırken arada bir yazıcının soğuması için ara veriniz. Kağıtları tabloya koymadan önce topluca karıştırırsanız bir ölçüde problemin önüne geçebilirsiniz. Ayırma pedi lazer yazıcılarda kauçuk ya da mantardan yapılmış olup kağıt besleme tablasından kağıt çekilirken çekilen kağıdı diğerlerinden ayıran parçadır. Ayırma pedi zaman geçtikçe aşınarak görevini yerine getiremez olabilir. Bunu yüzeyinde oluşan parlaklıklardan anlayabilirsiniz. Aşınan pedler kolaylıkla değiştirilebilirler. Yazıcıda sıkışan bir kağıdı sakın çekerek yazıcıdan çıkarmaya çalışmayın. Bu şekilde yazıcıya zarar verebilirsiniz. Kullanım kılavuzunda yer alan çıkarma yöntemini uygulayarak kağıdı çıkartınız.
Eğer yazıcı kağıt sıkıştı hatasını veriyorsa fakat siz makine içerisinde sıkışmış bir kağıt göremiyorsanız büyük ihtimalle ilgili sensörlerinizde bir hata oluşmuştur. Hatalı çıktılar bozuk ya da yanlış sürücüyle çalışıldığının göstergesidir. Doğru sürücünün yüklü olduğunu kontrol etmek gerekir. Sürücüyü kaldırıp tekrar yükleyin. Devamında PostScript bir yazıcıyla P C L sürücüsü kullanma gibi yazıcının yapamayacağı bir işi ondan yapmasını istemeyi deneyin. Bu şekilde yazıcı için yanlış sürücüyü yükleyip yüklemediğinizi kontrol etmiş olursunuz.
Bu videoda lazer yazıcılarda toner değiştirilmesini ve lazer yazıcınıza kağıt sıkışması durumunda nasıl hareket etmeniz gerektiğini göstereceğiz. Lazer yazıcılarda fotokopi makinelerindeki gibi karbon elementinden oluşan toz boya yani toner kullanılır. Toner her makine modeline göre farklı özelliklerdedir. Önce yazıcının toner kapağını bu şekilde kaldırıyoruz. İçindeki toneri çekerek çıkartıyoruz. Yeni toneri ya da doldurulmuş toneri içindeki tonerin dağılması için her yöne çeviriyoruz. Daha sonra toneri yerine hizalayıp bu şekilde ittiriyoruz. Toner yerine oturduğunda bir ses çıkartarak kilitlenir. Yeni tonerimizi kullanıncaya kadar paketinde, aşırı nemli ve sıcak olmayan ortamlarda, doğrudan güneş ışığına maruz bırakmadan saklamalıyız. Şimdi de kağıt sıkışması durumunda ne yapılması gerektiğini inceleyelim. Yazıcı içerisinde kağıt sıkışması durumunda yazıcı kasasını açmanız ve soruna neden olan kağıdı çıkarmanız gerekebilir. Bunu yapmadan önce yazıcıya ve kendinize zarar vermemek için yazıcıyı kapatmanız gereklidir. Daha sonra toneri çıkartarak tonerin zarar görmesini engelliyoruz.
Yazıcılar çöp olarak birçok artık bırakırlar. Vuruşlu yazıcılar kağıt ve şerit, mürekkep püskürtmeli yazıcılar kağıt ve mürekkep ve lazer yazıcılar kağıt ve toner kartuşu kullanırlar. Yazıcı bileşenlerinin çevreye zarar verilmeden ortadan kaldırılmaları ile ilgili birçok yasa düzenlenmiştir. Herhangi bir yazıcı bileşenini atmadan önce ilgili departmanı ya da servis firmasını bilgilendirerek kontrol etmelerini sağlayın. Bazı firmalar atık bileşenleri satın almaktadır. Hem bilgisayar hem de yazıcı açılış sırasında normal çalışma durumundan daha fazla güç çekerler.
Özellikle lazer yazıcılar ısınırken çok güç harcarlar. Bu yüzden H P firması önce yazıcının açılarak ısınma işlemi bitene kadar beklenilmesini ve ardından bilgisayarın açılmasını tavsiye etmektedir. Eğer U P S gibi bir kesintisiz güç kaynağı kullanıyorsanız lazer yazıcınızı bu güç kaynağına bağlamayın. Nokta vuruşlu yazıcılar diğer yazıcılara göre daha fazla bakım gerektirir. Döner merdaneyi ve yazıcı kafasını denatüre alkol kullanarak sürekli temiz tutun. İçerideki makara ve dişli yapıyı üreticinin bildirmiş olduğu şekilde yazıcı kafasına değdirmeden aralıklarla yağlayın. Koruma kapaklarını mümkün olduğu kadar kapalı tutun. Birçok muhasebe ofisinde fatura yazıcılarının üst koruma kapaklarının takılı olmadığını görürsünüz. Ayrıca sürekli formların kolayca kopan kılavuzlarının yazıcı içerisine düşmemesine özen gösterin. Mürekkep püskürtmeli yazıcılar, lazer yazıcılar gibi çokça kirlenmedikleri için sıkça temizleme işlemi yapmak tavsiye edilmemektedir. Üretici firma açıkça önermedikçe mürekkep püskürtmeli yazıcıyı vakum işlemine tabi tutmayın. Bu yazıcılar genelde bakım yapılacak alet çantasıyla gelmezler. Sadece bazı bakım amaçlı yazılımlarla birlikte gelirler. Bu yazıcıları mürekkep kurumasına karşı uzun süre atıl durumda tutmayın. Belirli aralıklarla ihtiyacınız olmasa da bir sayfa çıktı alın. Nozzle'ın temizlenmesi için her yazıcının donanımsal veya yazılımsal bir yönergesi vardır. Eski yazıcılar yazıcı üzerindeki bir butona basıldığında temizleme işlemine başlamaktaydı. Günümüzde ise Windows'tan ulaşılan temizleme programı çalıştırılarak temizleme işlemi yapılır. Bakım sırasında son olarak yazıcı kafasında bulunan fazla mürekkebin içine dolmuş olduğu tankı kontrol ediniz. Eğer bu tank içerisindeki mürekkep taşarsa anakart veya güç kartı kısmına dökülebileceği için yazıcınızın yanmasına sebebiyet verebilir. Tankın dolduğunu görürseniz içerisine kağıt havlu değdirerek mürekkebin bir kısmını çekip boşaltabilirsiniz. Lazer yazıcılar bilgisayarlarda olmayan oldukça güzel tanımlanmış bir bakım sürecine sahiptirler. Lazer yazıcılar toner artıkları ve kağıt tozları olmak üzere iki şekilde kirlenirler.
Siyah toner artıklarına nazaran kağıt tozlarının varlığı temizliğin gerekli olduğunun göstergesidir. Toner ve kağıt tozlarını temizlemenin en iyi yöntemi basınçlı hava püskürtmek veya vakumlamaktır. Ayrıca ozon filtresi gibi bazı parçalar periyodik olarak değiştirilmelidir. Temizleme işlemlerinde her yazıcının kendi kullanım kılavuzuna göre hareket edilmelidir. Püskürtmeli ve lazer yazıcılarda mürekkep ve toner kartuşlarının seviyeleri izlenmelidir. Her üreticinin farklı bir izleme yöntemi vardır. Çoğunlukla sürücü ile yüklenen yazılımlar aracılığı ile izlenebilir. Ayrıca birçok lazer yazıcının L C D menüleri üzerinden de öğrenilebilir. Özellikle kritik çıktılar alınacağı zaman kartuşun bitmesi gibi problemlerin önüne geçmek için bu izleme gereklidir. A plus kapsamında olmamakla birlikte gelişmiş bir tür yazıcı olan Plotter'dan da kısaca bahsedelim. Plotter'ın Türkçe karşılığı olarak çizici kelimesi kullanılabilir. Kalemler yardımı ile düz resimler oluşturur. Genellikle mühendislik alanında ve mimari projelerde büyük boyutlu çıktılar için kullanılır. Bu cihazlar kişisel ve hatta ofis kullanımları için oldukça pahalı ve büyük hacimlere sahiptir. Bunları daha çok kopyalama ve dijital çıktı merkezlerinde görebilirsiniz. Bu merkezlerde aynı zamanda mürekkep püskürtmeli, katı mürekkepli, boya uçunumlu veya lazer yazıcıların hacimsel açıdan çok büyük türlerini görebilirsiniz. Bu cihazlar yüksek adetler ve ebatlarda baskı almak için geliştirilmiş olup bu amaçlarına yönelik gelişmiş özelliklere sahiptirler.